Leyla!
Sakın, sakın sessiz ol. Sakın.
Leyla! Leyla! Leyla!
At silahını, yaklaşma. At.
Tamam. Bırakıyorum silahımı, tamam mı? Sakin. Sakin.
Buraya.
Tamam. Bak ne istiyorsan yapacağım, tamam mı? Ama Leyla'ya zarar vermeyeceksin.
Araban nerede?
Araba yakında. Bak hemen orada. İstersen sana anahtarları da veririm. Kaçar gidersin buradan. Ekipleri de uzaklaştırırım. Ama Leyla'ya zarar vermeyeceksin.
Yalan söylüyorsun.
Yo, doğruyu söylüyorum. Kanıtlayayım istiyorsan sana. Şimdi telefonuma uzanacağım, tamam mı? Telefonuma uzanıyorum.
Sesini aç, sesini ben de duyacağım.
Tamam.
Leyla! Gülüm! Leyla! Ha komiser, buldun mu?
Burası temiz. Kimse gelmesin buraya. Bu istikamette bir şey yok. Ters istikamete gönder ekipleri.
Tamam ben herkese haber veriyorum şimdi.
Tamam, söyle kimse buraya boş yere gelmesin.
Ha, ne olmuş?
Ya bu taraflarda yok diyor. Siz geri dönün diyor. Tamam, sen de polislere haber ver.
Eyvallah hocam.
Tamam mı?
Anahtarları ver.
Bak anahtar burada. Vereceğim sana anahtarı. Gideceksin ama tek bir şartla. Leyla'yı burada bırakacaksın. Yalnız gideceksin.
Asla. Ya benimle gelecek?
Ya da ne? Öldürecek misin? Annene yaptıkları gibi mi? Sakin. Oraya geliyorum, tamam mı? Sakin, yanına geliyorum, tamam mı? Sakin.
Dur, yaklaşma! Yaklaşma!
Sen onlardan değilsin. Sen kesinlikle onlardan değilsin. Neden biliyor musun? Çünkü sen Leyla'yı seviyorsun.
Seviyorum tabii lan. Seviyorum. Sen kimsin? Ben 5 yaşından beri seviyorum onu.
Tamam, ben de onu diyorum işte. İkimiz de Leyla'ya zarar gelsin istemiyoruz demek ki. Sana engel olmayacağım bak. Kaçıp gideceksin. Madem seviyorsun Leyla'yı, ona annenin kaderini yaşatma. Tamam mı? Madem seviyorsun onu, annen gibi onu da kaybetme. Al anahtarı git.
Leyla, ben sana asla zarar vermem. Asla.
İyi misin?
Komiser! Gülüm. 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 İyi misin? He? İyi misin? Ellerine ne oldu?
Arabadan çıkmaya çalışırken.
Oy ulan oğlum sana geçti. Geçti geçti.
Komiser arabasını verdi Ferhan'a beni kurtarmak için.
Komiser arabasını verdi seni kurtarmak için. He?
Leyla mı?
Kartal! Niye haber vermiyorsunuz oğlum? Aklımız çıkacak bizim burada.
Komiser bulmuş abi. Sağ olsun.
Vay be. Kıymetimizi bilmen için illa aksiyon lazımdı. Kahretmesin seni ya.
Bugün üstüne de bu söylenmez artık.
Ben daha bugün kaçırıldım, farkında mısın?
Farkındayım ve böyle devam ederse daha çok kaçırılırsın. Ben sana söyleyeyim. Yani bu eve kimin girip çıktığı belli değil. Ferhan'ın anladım ben nasıl bu kadar rahat dolandığını. Hem sana bir taktik vereyim. Kaçırılmak istemiyorsan mesela telefonuna bakabilirsin.
Hı.
Kimseye söyleme ama.
Hı. Sen de kapıdan girmeyi denesen mesela.
Uğraşamam senin gıcık abinle.
Ama sen böyle abimi haklı çıkarıyorsun.
Allah Allah.
Hı hı.
Nasıl oluyormuş o?
Dedi ki öyle arka kapıdan dolaşan adama yakınlaşma.
Arka kapıdan dolaşmadım zaten. Camdan girdim.
Hı.
Arada büyük fark var.
Senin için camlara tırmanırım diyorsun yani.
Vallahi bir şey demiyorum. Senin çünkü düşüncelerini değiştirmek imkansız. Çenenin maşallahı var.
Ama sen böyle fazla bir samimisin.
Farkındayım. Hoşuma da gidiyor.
Olmaz.
Niye?
Abim.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Zaten bir sürü bir şeyler söyledi. Wo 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 wo. Bir şey de diyemedim seninle konuşmadığım için. Zorda kalma diye.
Sen beni düşündün yani.
Vallahi düşünsek kabahat, düşünmesek kabahat. Nasıl yapacağız?
Yok. Şaşırdım da.
Hı.
Hı, ondan dedim.
Seni şaşırtmaya devam edebilirim istersen.
Nasıl?
Halde sayılır mı ya? Abin değil sonuçta.
Abimden beter.
Nasıl yani?
Abla, teyzem süt ısıttı. Bal istiyor mu diye soruyor.
İstiyorum da geç. İstiyorum da.
Sana yol göründü komiser. Yarın gündüz vakti insan içinde görüşürüz. Ya bana 20 yıldır ilk defa süt ısıtılıyor. Ben bu anı seninle harcayamam.
Seni anlamak gerçekten imkansız. O yüzden ben gideyim.
Acele etme, daha çok zamanımız var. Ya abla! Efendim ablam! Bal istiyor mu?
Ha ablam, bal istiyor mu?
İstiyorum ablam. Hatta tarçınlı kurabiye de istiyorum.
Bu saatte.
Bu saatte.
Ey tamam.
Al. Bekle kız. Bekle.
Burada mı kalacağız?
Biz değil, siz. Biz mahalleye döneceğiz.
Oh çok şükür. Sen mahalleye dönüyorsun ya. Ben başka bir şey istemiyorum.
Dönmeyecek miydin zaten?
Sözüm söz dediydim ama baban beni orada arar bulur diye dönmem lazım. Orada olmazsam koruyamam.
Nasıl yani, benim yüzümden mi? Ben seninle geldim diye mi?
Bir o değil. Ben dün sana gelmeden önce bir garibanın, babanın gözünde pul kadar değeri olmayan bir çocuğun Şeco'nun intikamını aldım. Babanın Atilla'sını aldım. Atilla bana eğer bana dokunursan savaş çıkar dediydi. Doğruysa
Allah kahretsin.
bize az bir müsaade etseniz abi.
Ben bir yola girdim. Bunun dönüşü yok artık. Ama ya sen ben böyle savaşmak istemiyorum, hani ben bunlarla uğraşamam falan dersen ben bunu anlarım.
Mahalle olmaz.
Onu diyorum işte kızım. Hiçbir şey zorla değil. Bak ben de zorlama olmaz. İstemiyorsan istemiyorum de.
Ya onu mu diyorum ben ya? Bak geçen sefer beni dinlemedin. Ne olduğunu hepimiz gördük. Bundan sonra beni dinleyeceksin, tamam mı? Bir günün var. Babam gündüz vakti saldırmaz. Ne yapacaksa gece yapar. Ama gece dediğime bakma. Karanlık çöktü mü tamam.
Anlamadım.
Nezih benim babam, tamam mı? Ben onu senden çok daha iyi tanıyorum. Ne yapar ne yapmaz senden çok daha iyi biliyorum, tamam mı? O yüzden beni dinleyeceksin. Öyle tarz marz anlamayız Bahar Hanım demeyeceksin. Kafana eseni yapmayacaksın. Beni dinleyeceksin, anladın mı? Ne gülüyorsun ya?
Yok ya ondan değil. Hani şimdi sen ben senin yanındayım mı diyorsun? Savaşsa savaş, ne olursa olsun ben kocamın yanındayım mı diyorsun? Yoksa biz sabaha kadar uyumadık, rüya mı görüyoruz?
Kartal, bana yürümeyi kes, tamam mı? Senin artık uçmaya başlaman lazım. Ama mahalleye değil.
Nereye?
Şahin'in nerede olduğunu biliyor musun?
O ne alaka?
Kardeşin en son babamın tarafına geçmemiş miydi?
Sen nereden biliyorsun?
Baban dedi ki eğer kızım bugün gelmezse Kartal'ın canını alacağım. Gelirse bir şansı daha olur. Şimdi sen söyle. Geliyor mu gelmiyor mu?
En son babamın yanında gördüm onu. Eğer hala öyleyse babam kardeşinden başlayacak. Seni ayağına getirtmek için. O yüzden babamdan en önce koruman gereken kişi kardeşin. Koruyacaksın değil mi?
Ne oldu?
Hoş geldin komiser ama geç geldin. Bak bir gün yalnız bıraktın Kartal'ı, ne oldu görüyorsun.
Ne oldu?
Ya Kartal abiyi vurmuşlar da.
Ne? Nerede?
İçeride.
Vuruldu dediniz.
Ya vurulmuş olarak içeride.
Dur bir dakika, bir dakika Halide.
Ah.
Terlik ver komisere.
Sen iyileştin, abine hemşirelik mi yapıyorsun şimdi?
Hayrola, haberi aldığında koştun geldin mi?
Ne durumda?
İyi iyi. Sıyırmış. Çok mu merak ettin?
Ya ben bu rahatlığı anlayamıyorum ya. Abin vurulmuş.
Ha.
İyi, sıyırmış diyorsun.
Sıyırmış işte komiser, ne diyeyim?
Bak bir konuda anlaşalım.
Hı.
Bu işlere bulaşmanı istemiyorum. Yarın bir gün bu saçma sapan güç savaşında abin kim vurduya gider, sonra sen üzülürsün. Söyleyeyim.
Bir konuda daha anlaşmamız lazım komiser.
Allah Allah. Neymiş?
Geçen gece bu mahallede gencecik bir çocuğun, Şeco'nun yani, kafasına sıktı Nezih'in köpeği. Haberin var mıydı? Yok. Ondan zaten buraya gelip öyle büyük büyük konuşuyorsun. Güç savaşı bilmem ne diyorsun. Benim abim durduk yere silah davranmaz. Yani komiser suç var, suç var. Tamam. Abimin de tek bir derdi var, o da ayakta kalmak.
Bu onu masum yapmaz canım.
Kötü de yapmaz canım.
Yarım kötü diye bir şey yok hayatta.
Var var. İçeride. Bak istersen.
Sen git bak bence.
Hı.
Nezih'ten sonra onu atacağım içeri. Özlersin sonra.
Bana bak. Asıl sen bana iyi bak. Sen özlersin sonra çünkü. Çünkü abim hele bir içeri girsin. Sana yemin ederim bir daha yüzümü asla göremezsin. Duydun mu?
Bununla mı tehdit ediyorsun beni?
Hı?
Şansını zorlama bence.
Sen bence zorlama şansını. Değil mi?
Nasıl durumu?
Kestik bitti.
Ne?
<gasps> Öyle şak diye söylenir mi Sait abi? İnsan azıcık alıştıra alıştıra söyler ya.
Neyi?
Gel sen gel. Ellerine sağlık.
Ne oluyor ya? Bir tane aklı başında insan yok bu evde, yemin ediyorum.
Yalnız bu odada silah falan yok. Kontrol edeceksen.
Aslında nükleer silah var bu odada da. Neyse bir soru sorup gideceğim iznin varsa.
Tabii. Nedir?
Sen ne tavır yaptın bakayım bana az önce içeride?
Şimdi ben duydum ki iş arkadaşların değişmiş. Yani senden duymadım tabii. Sağdan soldan duydum. Eskiden böyle sakallı bıyıklı adamlardı. Şimdi azadeler, mazadeler, saçlar, başlar.
Sen Azade'yi nereden biliyorsun diyeceğim. Bahar'dan biliyorsun.
Bravo.
Neyse şimdi boş ver Azade'yi falan. Yarın bir yemek yiyelim seninle.
Biz o şansı zorlamasak mı artık? Yani belli ki bizim yiyeceğimiz maksimum yemek şu evin salonunda. O da abim sayesindeydi. Seni çağırmıyor artık.
Evet. Bizi yan yana getirmemek için elinden geleni yapıyor. Uyuz.
Uyuz demesek mi?
Kardeşi güzel olan bir uyuz desem.
Fena olmadı sanki.
Leyla!
Hisli. Yemin ediyorum hisli.
Neyse bak ben sana mekanı atarım. Yarın sabah kahvaltıda görüşüyoruz, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? Unutma sakın.
Söz. Sağ ol bu. Günaydın.
Neredesin, yarım saattir bekliyorum.
Oo. Sabahın köründe çağırdığın için anca uyandım.
Kahvaltı sabahın köründe yapılıyor biliyorsun. Kaçta yapıyorsun sen bakayım kahvaltını?
Ben kahvaltı yapmıyorum.
İyi başlarsın artık bugün.
Neresi burası?
Burası lokal.
Lokal. Niye geldik ki? Lokal.
Onu anlarsın içeri girdiğimizde. Yalnız bak burası biraz resmi bir yer. Çok da katı kuralları olan bir yer. Sevgilisi olmayan kadınları almıyorlar katiyen içeri. Dolayısıyla sana bu konuda yardımcı olabilirim. Neyse ki.
Hakikaten ne kadar kasıntı bir yermiş burası.
Evet, bizimkiler öyle sever. Ne? Ne oldu?
Onlar burada diye mi geldik? Sen değil miydin beni görmesinler diye koşarak restorandan çıkan?
Her şey değişiyor Leyla Hanım. Hadi gel.
Hı. Yok artık.
Günaydın. Gel hayatım.
Ne oluyor burada?
Kahvaltı edeceğiz. Rahatsızlık vermedik inşallah.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Oğlum sen bizi rezil mi etmek istiyorsun?
Estağfurullah, ne münasebet anneciğim. Sevgilimle ailemi tanıştırmaya geldim.
Anlaşılan sen arsızlığı iyice ele almışsın. Bir mafya ailesine damat olman eksikti yani.
Yok. Ben henüz evlilik düşünmüyorum. Yani biz daha çok yeni tanışıyoruz. Bir de oğlunuza ayak uydurmak çok zor. Malum çok hızlı değişiyor.
Sen benim oğlumun hiçbir şeyine ayak uyduramazsın zaten.
Aa anneciğim ne ayıp.
İnanır mısınız teyzeciğim, ben de öyle söyledim. Dedim ki bizden olmaz. Ama oğlunuz inatçı.
Ne yiyoruz? Nesi meşhurdu buranın ya?
Adnan kalkalım.
Oturacak halimiz yok zaten.
Nereye?
Zahmet etmeyin. Ben hesabı öderim. Ne kadardı? Bu kadar yeter mi?
Hadi kızım hadi acele et biraz. Parası neyse söyle. Bunun hastalığı var, şeysi var. Allah korusun ben oğlumu sokakta bulmadım. Bu kadar yeter mi? Daha fazlasını istiyorsan söyle, bir daha da gözüme gözükme yeter ki.
Orospu değilim ben.
Ben dedim sana. Yapışmış işte yakasına. Bir de oğlunu benden daha iyi tanıyormuş. Al gör oğlunu işte.
Bu sefer çok ileri gitti. Çok ileri gitti bu sefer. Aysel, sen arabayı al eve git. Ben bu işi halledeceğim.
Sen nereye Adnan?
Aysel eve git dedim.
Gittiler.
Gördüm.
Ne olacak şimdi?
Kahvaltı yapacağız.
Kim?
Efendim?
Neredesin sen lan?
Bir yemekteyim şu an.
Başlatma lan yemeğini. Eve geç çabuk, benden haber bekle.
Acil miydi?
Eve geç dedim Efe.
Hayrola, önemli bir şey mi?
Ya şu geçenki mevzu var ya, toplantı yapacaktık işte, onun için arıyorlar.
Abimle olan.
Ha. Kardeşim bize bir hesabı getirir misin biraz hızlı?
Çay bile içmeden diyorsun yani.
Kusura bakma. Bir dahaki sefere olmaz mı?
Olur.
Hayret, laf sokmadın.
Annene olan tavrından sonra sana birazcık kredi açtım diyelim.
Eyvallah.
Ne demek?